Merhaba, ben Mühendis Portalı'ndan Emre. Bu videoda makine mühendisliğini tercih edecekler için makine mühendisliğini anlatıyorum. İyi seyirler. Makine mühendisi en özet şekliyle, yani en genel şekliyle herhangi bir makinenin tasarlanması, projesinin yapılması, montaj edilmesi, bakımının yapılması ve iyileştirme çalıştırmalarının yapılmasında görevlidir. Makine mühendisliği en başlarda sadece makine mühendisliği dalı, yani makine dalı olarak ilerlemekteyken artık teknolojinin de gelişmesiyle beraber farklı dallara yayıldı. Bunun içinde robotik, yapay zeka veya otomasyon gibi birçok alan bulunuyor. Bu alanlardan istediğinizi üniversite içerisinde tercih ederek yolunuza devam ediyorsunuz. Lisedeki gibi bir tercih seçim kısmı yok. Bütün alandan bütün dersleri gösteriyorlar. Siz istediğiniz alanın derslerine daha çok ilgi gösteriyor. O alanda daha çok çalışma yapıyor ve kendinizi geliştiriyorsunuz. Makine mühendisinin yapması gereken özetle bu. Anlattım ama makine mühendisi ne iş yapar? Bundan bahsedeyim. Az önce dediğim gibi makine mühendisi bir makineyi tasarlayan ve piyasaya süren kişidir aslında. Tabii makinenin başka elektrik aksamları, yazılım aksamları da elektrik mühendisleri veya yazılım mühendisleri tarafından tamamlanmaktadır. Makine mühendislerinin temel görevi şunlardır. Makinenin üretilmesi, makine prosesinin kontrolünün yapılması, istenilen üretim sayısına ulaşmak için ve enerji kaybını azaltmak için, enerji harcamasını azaltmak için bir takım Ar-Ge çalışmaları yapmak, mekanik tasarımların yapılması. Özetle yapılması gerekenler, daha doğrusu yapması gerekenler bunlardır. Şimdi makine mühendisinin maaşlarına gelelim. Ortalama olarak bir makine mühendisi, yeni mezun bir makine mühendisi 4500 lira civarlarında bir kazanç elde edecektir. Bu tamamen çalışmak istediği yere göre de değişiklik gösterebilir. Yabancı firmalar bu parayı verirken Türk firmalarının da bazıları vermekte fakat birçoğu vermemekte. Bu noktada siz kendinizi ne kadar iyi pazarlayabiliyorsanız, üniversite döneminde kendinizi ne kadar geliştirdiyseniz, gerekli programları öğrendiyseniz, bölümünüze hakim ve İngilizce diline hakimseniz maaşınız o kadar yüksek bir şekilde başlayacaktır. Tabi biliyorsunuz ki mühendislik başlangıçta düşük, yani o eğitime göre düşük ücretlerle başlayıp tamamen ileriki yıllarda kendini geliştirmeye göre çok yüksek maaşlar kazanabilmektedir. Bu noktada olay tamamen sizde bitiyor. Yani farklı bir üniversitede, farklı bir bölümdeki gibi sabit bir maaş veya yüksek başlangıç ama az prim veya az artış gibi bir durum söz konusu değil. Mühendislikten başlayıp CEO'luğa kadar yükselebiliyorsunuz. Bu noktada dediğim gibi olay tamamen sizde bitiyor. Eğer mühendisliği seçtiyseniz bu bölümü gerçekten sevmelisiniz. Bu detayı asla unutmayın. Yani puanım buna yetiyor, ben şunun yerine bunu yazayım derseniz O mühendislik bitmez arkadaşlar. Yani ben peşin peşin söyleyeyim. O mühendisliğin bitmesi gerçekten çok zor bir hal alır. Çünkü mühendislik eğitimi, özellikle makine mühendisliğinin eğitimi ciddi anlamda zor bir eğitimdir. Bu yüzden eğer ki makine mühendisliğini tercih etmek istiyorsanız tercih etmelisiniz. Aksi halde uzak durmanızı öneriyorum. Makine mühendisliğinin videosu bu şekildeydi. Olabildiğince özet ve hızlı bir şekilde aktarmaya çalıştım. Çünkü biliyorsunuz uzun videolar sıkıcı oluyor ve devamlı aynı şeyleri konuşuyoruz. O yüzden özet şekilde bir videoydu. Eğer ki daha uzun şekilde makaleye ulaşmak isterseniz hemen açıklama kısmındaki linke tıklayabilir. Makine mühendisliği ile ilgili nedir, ne iş yapar, maaşları nasıldır, özel sektörde ve kamuda iş imkanları nasıldır ve 2021 taban puanları nedir gibi konulara ulaşabilirsiniz. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip ederseniz bize destek vermiş olursunuz. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.